Merhaba arkadaşlar. Ben Orhan Bahar. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Badem bahçemi budaması için geldim. Bu sene iyi bir meyve gözleri oluşturmuşlar. Şu şekilde birbirine sürten, zarar veren dalları ortadan almamız gerekiyor arkadaşlar. Alırken de çok fazla sürttürüp meyve gözlerini dökmemeye dikkat etmek lazım. Evet. Bu bir Texas çeşitimiz. Bahçemizde bir tane Texas var. O çeşit çiçeklerini açmak üzere zaten. Belki 10 güne falan açar ama diğer kalanlar Ferragnes ve Ferraduel, onlar da açmasına en azından 20 gün falan var. Şimdi onlar için de budama yapacağız. Bu şekilde bu ağacı şey için kullanıyorum. Çağlayken yemek için çok güzel oluyor. Onun için kullanıyorum bunu. Şu çeşit ne dediğini bilmiyorum. Çok küçük meyvesi var. Fakat çok sayıda meyve yapıyor. Bunu da işte böyle bahçemde bulunsun, o farklı bir çeşit olarak kullanmaya çalıştım. Geçen yıl ben buna birkaç tane aşı yapmıştım. Şu şekilde aşı yerleri yeşil duruyor fakat daha henüz patlama olmamış. Patlası da olur, patlaması da olur. Şuradan şu içe giden dalı keselim. Şu şekilde. Çok fazla diğer dallara sürttürmemeye çalışıyorum. Çünkü meyve gözlerini kopartır. Ona dikkat etmek lazım. Arkadaşlar geçen yıl ben bu bahçemde hiç ürün alamadım. İklim şartlarından dolayı. Tam çiçek zamanında soğuğa denk geldiler. O yüzden geçen yıl hasat etmek için gelmedim bile. Hasadını yapmadık. O yüzden videosunu da paylaşamadım. Ama ondan önceki sene çok güzel meyvemiz vardı burada. Şimdi budamada birkaç tane önemli nokta var. Onlara değineyim size. Şimdi aşağı giden dalları işlememiz kolay olması için onları bir ilk önce almamız gerekiyor. Onun dışında ağaçlarımızın içerisinde sürgünler olur. O sürgünler ağaç sürekli boya gider. O sürgünlerde de meyve o sene olmaz. Ondan sonraki senelerde olur. Fakat sizin ağacınızın şeklini bozma ihtimali var. Bozabilir. Onun için ağacınızın içerisinde özellikle orta dallardaki sürgünleri mutlaka şunun gibi Şunlar da görüldüğü gibi bunlar sürgün. Şurada da sürgün var fakat dibinde şey oluşturmuş. Meyve gözlerini oluşturmuş. Onun üzerine alacağım. Bu ağacımızda birazcık fazla sürgün var. Onu kesmem lazım. Bu şekilde. Bu ağacımızın sürgün vermesi de şundan dolayı, geçen yıl üzerinde meyvesi olmadığı için dipten birazcık bakım da fazla olduğundan dolayı her tarafından sürgün patlattı. Ama bu sene nasip olursa <clears throat> herhangi bir soğuk şey yok gibi. Eğer olmazsa, bir soğuğa yakalanmazsak üzerinde çok güzel meyvemiz var. Bakalım, geçen yıl değil ondan önceki yıl burada ben 700-800 kiloya yakın meyve almıştım. Fakat bu sene biraz daha fazla gibi. Ve şöyle altında meyve olduğu için bıraktım arkadaşlar. Onu o aslında tırnaklı bırakmamak gerekiyor. Fakat meyvesi var, onun için bırakıyorum. Bir de üzeri geniş, onun için de olabilir. Şunu da aynı şekilde bırakayım. Şu meyvelerini almak için. Normalde ben bu dalı komple kesmem gerekirdi. Sadece meyvelerini almak için bırakıyorum. Daha sonraki sene onu ben zaten keserim mutlaka. Şurada da birkaç tane kesilmesi var. Fakat merdivenim olmadığı için şu anda onu kesmem birazcık zor. Ben aslında bugün budamadan ziyade bahçeye uzunca bir süre gelemedim. Bahçemi kontrol etmek için geldim. Gelmişken de elime makasımı ve desteremi aldım. Aşağıdaki budaması acil olanları budayım diye. Şimdi bu çeşitimizde şeyden ferragnes çeşidi. Bahçemizi biraz ihmal etmedik aslında. Şöyle gelmemizi gerektirecek bir durum yoktu. Zaten karlar yeni yeni çözülmüş. Tepedeki karları görüyorsunuz. Daha anca anca çözülüyorlar. Ben bugün hatta yer çamurdur diye umaraktan çizmeyle falan geldim. Ki çamur da değilmiş. Yeri güzelmiş. Biraz sonra ileride yapacağım bakımlardan ben size bahsedeyim. Bakımlardan bahsedeceğim.
Hem budamamızı yapalım hem bakımından bahsedelim. Arkadaşlar şu dal ortada. Ortamız geniş. Fakat ortadaki dalları genelde almaya çalışıyorum fakat ortamız geniş ve çok güzel de meyve gözü olduğu için onun meyvesini almak için bu sene bırakıyorum. Önümüzdeki yıllarda onun meyvesini aldıktan sonra o dalı oradan kaldırmamız gerekecek. O bariz. Şu şekilde bir de şunu izah edeyim. <clears throat> Bahçemi her yıl az veya çok budadığım için üzerinde çok fazla kesilecek dal yok. Bunu desterelim almam gerekecek arkadaşlar. Burasını şöyle iki evin arasını yol olarak kullanıyorlar. Arada traktörle geçiyorlar. Geçerken de bu ağacımın bu kısmını sürtüyor. Şurasını gördüğünüz gibi traktör sürttüğünden dolayı biraz hasar verdi. Şurasını dipten ayırma yaptı. Şuradan ayrılma yaptı. Şu şekilde. Şuradan ayrılma yaptı. Onunla bağlamıştım. Acaba diyorum bunda milletin geçmesine engel oluyor diye kessem mi? Bilemedim şimdi. Aslında şöyle kesilse de olacak yani. Ucu zaten çok fazla körlenmiş. Şunu şuradan biraz sonra keseceğim. Dönüşte şimdi desterem yukarıda. Makasla olacak olanları halledelim. Şu şekilde birbirine sürtenler, zarar verenler, yarın ileride içine ilaç yapıyoruz. İlacını iyi almayabilirler. Şu şekilde bazen kuruma yapabilir arkadaş. Kuruma yapan dalları alıyoruz. Şöyle tırnaklı bırakmayalım. Şurada var bir sürtme olayı. Hemen ona müdahalemizi edelim. Arkadaşlar ferragnes bademi yapı olarak yarı dik yarı yayvan olarak gelişir. Ferraduel ise onun tam tersine birazdan göstereceğim, dikine gelişmeyi sever. Onun için ikisinin budaması birbirinden birazcık farklı oluyor.
Şimdi şu ağacınızın içindeki küçük şeyleri mutlaka alın. İleride çallaşma yapıyor. Zaten bunlar güneş görmeyeceği için kuruma yapacak. Hem boşuna ağacınızın içi aynen şu bahsettiğim gibi kuruma olayı şudur. Güneş almadığından dolayı kuruma yapar. Ağacınızın içinde çallaşma olur. Şu şekilde temizleyin bunları. Temiz bir görüntü olur. Bazen buralarda meyve gözleri çıkabilir. Çok acil değilse meyve gözlerini bırakın. Meyvenizi alın. Hep şeydir. Bademin ucunu kesmek gerekir mi gerekmez mi olayı vardır. Bademin ucu ilk 2-3 yılda kesilme durumu doğrudur arkadaşlar. 2-3 yıl içerisinde şekil vermek için kesilebilir ama ondan sonra bademinizin ucunu keserseniz kestiğiniz yer dalın altında çok çatallaşma yapar. Yani sürgüne kaçar ağacınız. Meyveyi bırakır, sürgüne gider. Ama tabi bazı zaruri durumlar oluyor. Ağacınızın şekli bozuk olabilir, bir tarafa yatık olabilir, bir tarafındaki dal kırılmış olabilir. Ki o zaman şekil vermek için mutlaka kesmeniz gerekecek. İlla da kesilmez diye bir durum yok. Ama kesmezseniz nasıl olur ben size onu anlatayım. Şurada güzel örnekleri var. En basitinden şurada. Ucu kesilmeyen dal ta en ucuna kadar meyve gözünde oluşturuyor. Şimdi şurada da var bir. Ucunu kesmedik. Aa, ne güzel kuş yuva yapmış. <laughs> Olsun. Şimdi ucunda kesilmediği için belirli bir yere kadar meyve gözü oluşturmuş. Ondan sonra sürgün yapmış. Önümüzdeki yılda o sürgünü meyve gözünde çevirecek. Bir ucundan daha şey gidecek, sürgüne gidecek. Dolayısıyla uç dallarını kesmezseniz ileride onlar sizin meyve deponuz olacak. Ha, keserseniz çatallaşma olur. Zaten badem çatallaşmaya eğimli bir ağaç. Çok fazla çatallaşmaya sebep olursunuz. O da meyve sayınızı azaltır. Keza şurada olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi uç dalını hiç kesmediğimiz için geçen yıl, daha önceki yıl şurada sürgün vermiş, aynı şu sürgünde olduğu gibi şurayı vermiş. Ucunu kesmemişiz. Bu yıl burayı meyve gözünde doldurmuş. Ama geçen yılda meyve gözünün sürgünün ucunu sürgün gözü yapmış. Önümüzdeki yılda burayı meyveyle dolduracak. Onun ucunda bir sürgün gözü yapacak. Aynen bunun gibi. Onun için söylüyorum ki size <clears throat> ağacınızın içinde sürgün bırakmayın. İkincisi de dallarınızın ucunu kesmeyin. Şunları temizlemem gerekecek. Yoksa bunlar sürgünler alır. İçeri doğru gelişiyor zaten. Bak meyve gözlerine. Kıyamıyorum işte. <laughs> Şurada da gördüğünüz gibi bir sürgün olayı var. Şu evet. Onu şuradan kesersem sürtmeyi bırakacak, meyvesini alabilirim. Arkadaşlar şimdi bahar gelmeden otlar çıkar çıkmaz diyeyim size. Diplerini tekrardan süreceğiz. Bir Leonardit'te gübrelemeyi düşünüyorum. Onun dışında bakım şeyi programına harfiyen uyacağız. Şöyle yapraklar çıkınca zaten yaprak çiçekler şimdi açmazdan önce bir çinko uygulaması olacak buna. Bor ve çinko uygulayacağız. Yapraklarına, çiçeklerini açtıktan sonra %5'te bir monilya ilacı veririz. Aslında burası rakımı 1450 rakımda. Nem olayı da çok olmadığı için monilyayı belki tek seferde verebilirim. Çünkü monilya çok fazla burada olmuyor. Mantari bir hastalık. Ondan sonra çiçeklerini siler silmez iç kurdu mücadelesi var. İç kurdu bayağı hasar veriyor arkadaşlar buraya. İç kurdunu atmazsak neredeyse meyvelerimizin yarısı gider. İç kurdu veriyorum. İç kurdundan sonra bir 10-15 gün sonra ikinci bir farklı bir iç kurdu ilacı veririm. Aynısını vermem. İki iç kurdunu da muhtemelen bitiririm. İç kurdu bittikten sonra da yaprak gübrelemesi, yapraktan beslemeye devam edeceğiz. Her yıl bu şekilde güzel meyve olabilmemiz için bahçemizi biraz beslemeye özen gösteriyorum. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi burası susuz bir bahçe. Suyumuz yok. Şuna bakın, toprak kuru durumda hala. Şimdi Nisan yağmurlarında ya gördüm, ondan sonra bir daha burası önümüzdeki kışa kadar yağmur görmez. Onun için ağaçlarımızı topraktan yeteri kadar gübreleyemediğim için yapraktan gübrelemeye çalışıyorum. Onun da faydasını görüyoruz arkadaşlar. Yani bu bahçe sulu bir bahçe olsaydı durum çok farklı olurdu. Şu anda çok farklı şeylerden konuşuyor olabilirdik. 2014 Ocak dikimi bahçe. 8 yaşına giriyor işte. Ama kim ister ki 4 yaşında gibi, 5 yaşında gibi, ama susuz bir bahçe. Onu ayırdığını iyi yapmak lazım. Şu ağacımızı